Evet arkadaşlar, şöyle gelin. Gittiğimiz yerlerde neden ana kayalık yerlere gitmiyoruz? Mermer, mermerit, granit, böyle devasa kayalık dağlara gitmiyoruz. Plaser tepeleri tercih ediyoruz. Bakın bir plaser tepe. Kızıl bir tepe. Kızıl toprak çürümüş kuvarsdır. Her zaman söylerim bakın. Bu da kanıtıdır. Bu da kanıtıdır. Kuvarsı burada birebir görüyoruz. Yani bu ne demek oluyor? Kuvars çürümüş, dağılmış burada. Bu plaser yağmurda, depremde, şiddetli yağışlarda heyelanla buradan aşağı iniyor dereye. Bu dereye indiği zaman bu kuvarslar döktüğü burada yapışan altınlar derede ağır olduğu için en dibe iniyor. Bu gördüğünüz toprak, çamur, taş selin gücüyle gidiyor. Ama altın gitmiyor. Neden? Altın sudan tam on dokuz kat ağır. Su altını götüremiyor. Yani bu tür plaser tepelerin altları çok zengin olur. Eğitime devam. Herkese bol sarılar.